İyi çocuk o. Yapmayacak diyordun. Fikir mi değiştirdin?
O da senin gibi Ezel. Bir şeye kafayı taktı mı bırakmaz.
Anlatalım o zaman doğrusunu dayı. Babasını senin öldürmediğini söyleyelim. Niye böyle kuzu gibi bekliyoruz?
Denemedim mi sanıyorsun ha? Denemedim mi? 10 sene. 10 sene boyunca peşine adam takmadın mı? Aramadın mı? Takip ettirmedin mi zannediyorsun Ezel?
Laftan anlamıyor mu? Gerçekleri görmüyor mu dayı bu adam?
Ezel, sen hiç bir şeye takılmış bir adam görmedin mi? 10 sene. 10 sene boyunca beynini yıkadılar bu çocuğun. 10 sene. İhtimal yok ki açık bir kapı bıraksınlar. Ben ne desem Kenan önceden verdi cevabı.
Konuşacak bir şey kalmadıysa geriye ne kalıyor?
Yo Ezel yo. O yol kapalı. Söz ver dayına. Bu hikaye nasıl giderse gitsin bu çocuğa dokunmayacaksın Ezel. Kapışmayacaksın onunla, söz ver bana.
Kan bağı ne acayip bir şey değil mi dayı? Adam seni öldürmeye geliyor, sen ona bir şey olmasını istiyorsun.
Beni yanlış anladın yeğen. Ben sana bir şey olmasını istiyorum. Ailem bir kez daha dağılmasın Ezel. Bunu en iyi sen anlarsın. Söz ver bana. Söz ver dayına Ezel. Zaten bir şey yapmayacak. Biliyorum.
Benim de bir oğlum var dayı. Her şeyden, bu dünyadaki her şeyden çok isterim. Her şey boş. Bir o bana gelse, sen benim babamsın dese, babadan oğula öyle bir his geçse, her şeyden çok isterim. İnşallah haklısındır dayı. İnşallah kan o kadar kuvvetli bir şeydir. Öğreneceğim, bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Benim sana bağım kan bağından daha kuvvetli.
O zaman yeğen aileyi ziyarete devam. Hadi. Birinin ailesi olmak yavaşça da olur, bir anda da.
Pişmanlıkla da, kıskançlıkla da.
Aileyi ziyaret edeceğiz demedin mi?
Dedim. Dedim ama benimkiler değil. Benimkiler öldü. Seninkiler yaşıyor.
Yine ne çeviriyorsun dayı?
Ailen seni bekliyor yeğen. Bak, annenle konuştum. Ezel seninle konuşacak dedim. Seni bekliyor.
Dayı senin ne
Var bir hakkım, var. Senin üzerinde küçük de olsa bir hakkım var yeğen. Ve ben böyle istiyorum. Hadi, hadi git ailene. Git, tam zamanıdır.
yapıyorsun dayı? Böyle olmaz.
Asıl böyle olur yeğen. Seni sağ salim ailene teslim edeceğim. Nihayetinde.
Dayı.
Yeğen, yiğidim. Güle güle git. Hakkını helal et oğlum. Oğlum.
Dayı.